Peki bu alanda, yazılım ve teknoloji alanında ücretsiz kurslardan faydalanabilmek için hangi kursları alabilirsiniz? Hangi alanlara yönelebilirsiniz? Hatırlıyorum, ben ilk kurs araştırmalarını yaptığımda kafam çok karışmıştı. Çünkü bu alanla ilgili hiçbir bilgim olmadığı için hangi kursun, hangi eğitimin benim için doğru olduğunu bilmiyordum. Açıkçası yaklaşık ona yakın kurslarını aradım ve hepsinin aslında gözlemlediğim şey genelde bir kursu satabilmeleri için ve JobCenter ya da Arbeitsamt üzerinden bunun ödenmesi için size bir teklif sunuyorlar ama zaten oradaki çalışanlar da tam olarak size ne vermek istediklerini bilmiyorlar. Çünkü birincisi sizin amaçlarınızı tam olarak bilmiyorlar. İkincisi de amaçları aslında bazen tamamen bir kurs vermek olabiliyor. Özellikle de bu eğer full stack kurslar değilse, bootcamp değilse, parça parça kurslarsa onlar da sizi yanlış yönlendirebilir. Bu nedenle size önerebileceğim, frontend'de başlayabilirsiniz, backend başlayabilirsiniz, full stack olarak başlayabilirsiniz ya da mobil uygulama, mobil geliştirme olarak bir kursa başlayabilirsiniz ya da oyun geliştirme olarak bir kursa başlayabilirsiniz. Siber güvenlik uzmanı olmak amacıyla bir kursa başlayabilirsiniz ya da test yönetim sistemi olarak herhangi bir kursa başlayabilirsiniz. Bir de iki bin yirmi dört yılındaki kariyer seçenekleriyle alakalı bir video yapmıştım. Bu videoma da bakabilirsiniz. Bu videonun da size yardımcı olacağına inanıyorum. Bir diğer soruya gelelim. Bu kursları seçerken nelere dikkat etmeniz gerekir? Öncelikle şunu bilmeniz lazım. Arbeitsamt ve JobCenter her kursu maalesef kabul etmiyor. Almanya'da bu kursların belirli bir kalite standardı var ve bu kalite standartlarını karşılayan bazı prosedürler var ve bu prosedürlerden o eğitim kurumlarından geçmesi lazım. Ve o prosedürleri geçtikten sonra bazı belgelere sahip olmaları gerekiyor. Dolayısıyla da her gittiğiniz kursu alma imkanınız maalesef yok. Bunun dışında kurslar kısa dönemli ve uzun dönemli olabiliyor. Diyelim ki bir kurs bir buçuk yıl ya da iki yıl kadar sürebilir ve bu kursların belirli kayıt tarihleri olabilir. Örneğin Ekim ayında kayıt yaptırırlar ve bir sonraki yılın Ekim ayına kadar beklemek durumunda kalabilirsiniz. Bu nedenle de eğitim kurumlarıyla erken iletişime geçmenizi ve ilan sitelerini takip etmenizi öneriyorum. Eğitim ya da kurs farklı olabilir. Çünkü belki o dönemde kurs açılmamış olacaktır. Belki o dönemde sizin aradığınız dönemde kurs yoktur, açılacak kurs. Var olan ellerindeki kursu teklif ederler. Böyle bir konuda dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Benim de ilk başıma bu gelmişti. İlk aradığım kurumda, isim vermek istemiyorum ama üç aylık bir kurs almıştım. Ve burada ellerinde olan paketi, ellerinde olan kursları bana sunmuşlardı ve bu kurs hem güncel değildi hem de proje tabanlı bir kurs değildi. Dolayısıyla da benim için hayal kırıklığı oldu. Yine dikkat etmeniz gereken konulardan birisi, özellikle de bu kursları danışmanınıza mutlaka haber verin. Eğer memnun değilseniz bu kursları tekrar alabilme imkanınız var. Bitirseniz de aslında danışmanınıza haber vermek zorundasınız ve kursa başladığınızda bir iki haftalık süreçte, hatta bir aylık süreçte bile danışmanınıza haber verebilirsiniz.
ve memnun olmadığınızı söyleyebilirsiniz. İş bulma kurumu dolayısıyla verdiği parayı otomatik olarak keser ve sizin başka bir eğitim kurumuna gitmenizi sağlayabilir. Fakat burada dikkat etmeniz gereken bir konu var. Danışmanınız size her zaman istediğiniz eğitimi, istediğiniz kursu vermek isteyemeyebilir. Yani siz fikrinizi sürekli değiştirdiğinizde, bunu üç beş kere yaptığınızda bu artık danışman için biraz endişeli bir durumdur. Ciddi bir şekilde karar verdikten sonra hangi alanda ilerleyeceğiniz konusunda iyi bir argüman götürerek kursunuzu değiştirmek istediğinizi ya da memnun olmadığınızı söyleyebilirsiniz. Diyelim ki bir eğitim kurumunu buldunuz ve tamam karar verdiniz hangi kursa gideceğiniz konusunda. Size bir kağıt gönderirler ve o kağıdın sizin iş bulma kurumu tarafından onaylanması gerekir. Yani danışmanınız tarafından onaylanması gerekir. Eğer onaylanmazsa o zaman o kursu almanız maalesef mümkün değil. Yani önce danışmanınıza sormanız ve onu bilgilendirmeniz gerekir. Böyle bir kurs almak istiyorum diye. Sonra eğitim kurumuyla tekrar görüşerek sonra gerekli olan belgeleri temin ettikten sonra iş bulma kurumuna onları ulaştırmanız gerekir. Onay geldikten sonra eğitim kurumu bu belgeleri alır ve sonrasında da süreç başlar. Para ödemesi tamamen eğitim kurumuyla iş bulma kurumu arasındadır. Yani sizin herhangi bir parayı ödemeniz ya da herhangi bir havale yapmanız beklenmez. Tamamen bu sizinle alakalı bir durum değil. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. En önemli sorulardan birisi JobCenter ya da Arbeitsamt'ta bu ücretsiz kursları alabilmek için danışmanınızı nasıl ikna edebilirsiniz ve danışmanınızla nasıl bir iletişim kurmalısınız? Burada aslında Almanya'da işleyen konu bireysel olarak herkesin durumunun farklı olması ve esnek şekilde davranılabilmesidir. Yani siz danışmanınızla konuştuğunuz zaman sizin durumunuzu göze alarak esnek şekilde olumlu ya da olumsuz cevap verebilir. Bu tamamen sizinle danışmanınız arasındaki iletişimle alakalı bir durum. Bu yüzden de danışmanınızı ikna etme konusu var birincisi. İkincisi de doğru iletişim konusu var. Bu iki konuyu başardığınız zaman zaten ücretsiz kursu alma hakkını da kazanacağınızdan eminim. Bunlardan birincisi, daha önce de söylediğim gibi size bir danışman atanır. Bu danışman bütün baştan sona kadar ilk mezun olduğunuzdan itibaren diploma aldınız ya da sertifika aldınız. Bu andan itibaren sizin bu sürece kadar neler yaptığınız konusunda secerenizi çıkarır ve sonrasında da sizinle oturup masaya bunları değerlendirir. Bu randevu aslında pandemiden önce bireysel olarak yapılmak zorundaydı. Pandemiden sonra sanırım biraz değişti ve bazı şeyleri de online olarak yapılması bence büyük bir dezavantaj olarak görüyorum açıkçası. Çünkü bireysel olarak yapıldığında motivasyonunuzu görmesi, sizi daha yakından tanıması, sormak istediğiniz sorularda sizi yönlendirmesi ya da sizin kendi düşüncelerinizi danışmanınıza anlatabilmeniz ve ikna edebilmeniz daha Kolaydı. Online olarak yapılan başvurularda maalesef bu mümkün olmuyor. Fakat size önerim, eğer mümkünse yüz yüze yine de mutlaka bir randevu talep etmeniz. Bir diğeri de eğer yüz yüze talep edemiyorsanız başvuru yaptıktan sonra mutlaka bir telefon görüşmesi için bir randevu talebi oluşturmanız. Almanya'da genelde yaşayanlar bilir. Bir mail yazdığınız zaman ya da herhangi bir kurumu aradığınız zaman, telefon numaranızı bıraktığınız zaman mutlaka eninde sonunda dönüş yaparlar ve acele etmeden sakin sakin uzun uzadıya sorduğunuz bütün soruları detaylarıyla anlatmaya çalışırlar. Özellikle de Jobcenter'da ya da Arbeitsamt'ta danışmanınızsa bu, bunu size hayli hayli yaparlar. Fakat burada sizin diliniz çok önemli. Hem iletişim diliniz, konuşma diliniz çok önemli. Hem de birebir görüştüğünüz zaman tabii ki vücut diliniz de çok önemli. Burada iletişimi sağlarken ne kadar motive olduğunuz ve daha önceki meslekte neler yapabileceğiniz ya da artık yapamayacağınız, şansınızın azaldığı konusunu memura ikna etmeniz lazım ya da danışmanınıza ikna etmeniz gerekiyor. Size önerim, danışmanınızla o randevuda buluşmadan önce mutlaka ne yapmak istediğinizi bilmeniz. Çünkü memur hiçbir zaman sizin ne istediğinizi bilmez ve sizi bildiğiniz ve yapmak istediğiniz şeye yönlendiremeyebilir. Aslında iş bulma kurumunun amacı ne? Sizin eksik noktalarınızı tamamlamak ve bir an önce size iş istihdamı sağlamak. Yani bir kasiyer olarak da size iş bulabilir. Böyle örnekleri de görmekteyiz. Ya da sizin yönlendirmenizle ve sizin ikna kabiliyetinizle ve motivasyonunuzla size diyebilir ki tamam, sizin gerçekten motivasyonunuz çok yüksek, ben görüyorum. Size yazılım alanında bir kurs imkanı verelim diyebilirler. Bu yüzden de randevudan önce sorularınızı hazırlamanızı, ne istediğinizi bilmenizi öneriyorum. Bir diğer konu da danışmanınızla konuşurken hazırlıklı olmanız lazım. Çünkü danışmanınızın soracağı sorulara cevap verebilme durumunda olmanız lazım. Yani hazırlıksız şekilde gittiğiniz zaman, danışmanınız size farklı seçenekler sunduğunuz zaman hazırlıksız yakalanabilirsiniz. Dolayısıyla da onun size teklif ettiği şeyi kabul etmek zorunda kalabilirsiniz. Kabul etmek derken şunu da söyleyeyim ben size. Kesinlikle danışmanınızın size teklif ettiği bir işi hemen kabul etmeyin. Diyelim ki size kasiyerlik teklifinde bulundu. Hani bu işsizlik durumunu sonlandırmak istiyor ya. Ve bunu hemen kabul etmeyin. Ama hemen de hayır demeyin. Yani olumsuz bir şey söylemeyin. Fakat onun söylediği önerilerin işte ne kadar yapıcı olduğunu, bu tarafını da bilmiyordum, ilginç bir yaklaşımda bulundunuz vesaire gibi. Böyle yapıcı bir dilde ikna etmeye çalışın ve o anda hemen bir şey de imzalamayın. Yani eve gidip düşünme süreci isteyin, kendinizi değerlendirme süreci isteyin, araştırma süreci isteyin. Sonrasında karar vereceğinizi söyleyin. Böyle bir yanılgıya kapılırsanız, eğer kasiyerliği kabul ederseniz o zaman şöyle düşünür danışman. Tamam, bu kişi bu işi yapabilir, istiyor ki kabul etti. Dolayısıyla da herhangi bir işte eğitim ya da kariyer alanında bir kurs istemedi, talep etmedi. E, bu şekilde devam edebiliriz. Çünkü oradaki onun görevi sizi işsizlikten kurtarmak. Çünkü iş bulma kurumlarına bildiğiniz gibi binlerce insan gelmekte ve hepsinin hedefi, hepsinin amacı, kariyer amacı çok farklı. Sizin buna danışmanı ikna etmeniz gerekiyor.
Bir diğeri de danışmanınıza karşı sorumluluklarınızı yerine getirin. Eğer sizin e-maillere zamanında cevap vermek gibi ya da C V hazırlamak gibi ya da iş başvurularına zamanında yaptıysanız ve uzun süre bu iş başvurularından olumsuz cevap aldıysanız ve bunu danışmanınıza ilettiyseniz aslında bu da sizin lehinize işleyecektir. Danışmanınız şunu fark edecektir: Evet, uzun zamandır iş başvurusu yapıyor ve olumlu cevap almıyor. Bir eğitim alırsa, bir kurs alırsa onun için de iyi olacaktır diye düşünebilir. Unutmayın ki danışmanınız size hangi mesleği yapacağınızı söylemez, size hangi mesleği yapacağınızı sorar. Ve burada belki sizin eksik olan yönlerinizi ve becerilerinizi geliştirmeniz gerektiği konusunda yardımcı olabilir. Örneğin C V'nize bakar ve C V'nizde eksik noktaları bularak belki bu konuda birkaç günlük bir koçluk eğitimi almanız gerektiğini söyleyebilir. Ancak sağlam bir meslek yapmak için ya da mesleğinizi değiştirmek için hangi alana yönelmek istediğiniz konusunda kendisi direkt size direktif vermez, öneride bulunur ama sizin ne yapmak istediğiniz konusunda bu konuyu sizden bekler. Eğer kendiniz danışmanınızı ikna edemeyeceğinize inanıyorsanız o zaman hangi kursu almak istiyorsanız eğitim kurumundan da destek alabilirsiniz. Çünkü eğitim kurumu sonuçta uzun yıllar bu işi yapmakta ve iş bulma kurumuyla nasıl iletişime geçeceklerini ve bu sürecin nasıl işleyeceğini gayet iyi biliyorlar. Sonuçta siz hiç para ödemeden iş bulma kurumundan parayı alacakları için bunun için seve seve yapacaklarına inanıyorum. Weiterbildung için sekiz bin on bin euroya kadar, hatta Umschulung için ise yirmi bin otuz bin euroya kadar iş bulma kurumu ödemekte. Dolayısıyla da bu kurumlar da size yardımcı olacaklardır. Bu videoda sizlere Almanya'da yaşayanlar için çok muhteşem bir fırsattan bahsettim. Arbeitsamt ve Jobcenter'da kayıtlıysanız ücretsiz kurs ve eğitim haklarından faydalanmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle de kariyerinizde yeni bir atılım yapmak istiyorsanız, meslek değiştirmek istiyorsanız yazılım ve teknoloji alanı günümüzde çok güzel bir alan ve bu fırsatları değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Bu videoyu izleyen arkadaşlar, eğer Almanya'da deneyimleriniz varsa, Arbeitsamt ve Jobcenter ile ilgili deneyimleriniz varsa mutlaka kendi deneyimlerinizi de bizlerle paylaşmanızı ve burada bizi izleyenlere bilgi açısından destek olmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.